Merhabalar yoldaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Joseph Eren'in bugün Sovyetler Birliği serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde Türkiye'yi komünizme kazandırmış, Avusturya'yı da komünist yapıp büyütmüş ve bu bölümde de İtalya dostumuzu komünizme kazandıracağız. Planlarımız bu yönde efendim. Şimdi şöyle bir problem var seride arkadaşlar. Fransa'da yoldaşlar, Fransa'da, İspanya'da, İngiltere'de ve Amerika'da nüfus bug'ı olmuş arkadaşlar. Bu nüfus bug'ı, adamların nüfuslarını görüyorsunuz. Biz bu şekilde nasıl devam edeceğiz bilmiyorum ama etmeye çalışacağız. Sorun olursa eğer ben de nüfus bug'ı kullanırım. Bakalım yorumlarda siz yine belirtin kullanayım mı kullanmayayım diye. Şurada 5 trilyon asker basar. Hepsini silerim Moskova'da. Nüfusum benim de artmış olur ama bu sizlere kalmış olur. Şu an bu şekilde onları yoksa yenemeyiz dostlar. Çünkü nüfusları hayvan gibi. Baksanıza abi şunların nüfusa. Nüfus puanına bakın. Yani bunu nasıl yeneceğiz bilmiyorum ama bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi Yugoslavya Savaşı'na girmek için hazırlanıyor Sovyetler Birliği ve ardından da İtalya'ya savaş ilan edeceğiz. İtalya devletini de komünizme kazandıracağız. Ardından da planlarımız Fransa ve İngiltere'yi kazandırmak yönünde. Bakalım nasıl yapabileceğiz bunları. Hep birlikte göreceğiz. Planlarımız bu efendim. Uygulaması biraz tuhaf olacak. Zor olacak. Özellikle İtalya'yı. Aslında zor olmaz ya. Biz vasallarımızı savaşa çağırırız. Gayet kolay bir şekilde komünizme kazandırırız onları efendim. Şöyle askerlerimizi hazırlıyoruz. Ve ardından hepsini birleştirip savaş açabiliriz efendim artık. Hadi bakalım. Bu arada dostlar, yoldaşlar, Twitch kanalımı takip etmiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsiniz. Bayağıdır yayın açıyorum orada. Siz de bu şekilde yayınlara katılabilirsiniz. Genelde saat 1 gibi açıyorum. Öğlen 1 gibi, haberiniz olsun. Şu an daha yayını yeni bitirdim ve videoyu çekiyorum. Hemen yayın bitti. Direkt videodayım abi. Bir su yudumlayayım hemen hızlıca ve ardından savaşa başlayalım. Şimdi Yugoslav topraklarını Türkiye ve Avusturya arasında bölüştürürüz. Türkiye ve Avusturya'yı savaş çağıracağım. Ben bir şey yapmasam bunlar ne yapabilir diye bir düşünüyorum ya. Hadi bakalım, ben bir şey yapmayacağım abi. Bizim bu adamlar ne yapabilir? Ben bir şey yapmadan bunlar tek başına savaş kazanabilir mi? Onu düşünüyorum bakalım. Yani şu an sadece ufak tefek asker basacağım. Bizimkileri bir izleyeceğim abi. Bakalım ne yapacaklar. Biz bunlara bu kadar toprak verdik. Bunlar o toprakları hak etmiş mi? Onları bakalım planlıyoruz abi şu an. Şu an onları düşünüyorum. Bakalım hak etmişler mi? Kendileri arasında toprak paylaşımını yapsınlar abi. Hadi bakalım. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bizimkiler yapıyor abi şu an. Sadece bizimkiler yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum gördüğünüz üzere. Bakalım nasıl yenecekler. Türkiye gayet iyi gidiyor ama aynı şeyi Avusturya için söylemek pek doğru değil sanırım. Güzel yendiler ve bu şekilde de topraklarını aldılar. Türkiye şunu da al. Bak şimdi Türkiye sen şunu bana veriyorsun abi. Şunu da bana veriyorsun.
Böyle olmadı ama. Dur. Bu şekilde olmadı abi. Bu şekilde olmaması lazım. Şimdi şu toprağı bana ver. Olmuyor abi. Bir toprak kalacak yani orada. İlla bir toprak kalacak değil mi? İlginç. Neyse kalsın bakalım. Onu da sonra alırız. Bunlar zaten kendi toprak bölümlerini kendileri yaptılar. Şimdi İtalya zamanı abi. İtalya'ya saldırıp onun topraklarını bakalım alacağız. Ama önce bizim çocukların bir şey yapması lazım. Bu arada mallara yatırım yapacağım ben full. Bunlarla başa çıkmak için mallara yatırım yapmak lazım. Adamların nüfusu hayvan gibi uçtu çünkü abi, İngilizlerin falan. Evet, askerlerimi dizdim. Ve artık İtalya'ya savaş ilan etmek için hazırız efendim. Tüm vasallarımı da savaşa çağırıyorum bakalım. Onların yardımıyla İtalya'yı komünizme kazandıracağız bakalım. Artık onlar da bir katkı sağlasınlar bize ya. Artık onlar da bir katkı sağlasınlar. Onları boşuna mı büyüttük abi? Özellikle Almanya'yı Danimarka ve Norveç topraklarında efektif bir şekilde görmek istiyoruz abi. O taraflarda bir şeyler yapmalı. Yani istediğimiz şey bu yönde. Bakalım yapabilecek mi? Komünizme İtalya'yı kazandırmamıza yardım edebilecek mi? Güzel iş aslında, başarılı bir şekilde ilerliyor. Nüfusumuz bizim şu an kaç abi? 8 milyon artacak. Artmasını istiyoruz şu an nüfusun. Diğer devletlerle başa çıkmak istiyorsak abicim nüfusun artması lazım. Çünkü adamların bir yerde trilyonlar nüfusu var abi. Milyarlar nüfusu var adamların yani. Adamların çok fazla nüfusu var abi. Bizim ancak bu şekilde onlarla başa çıkabiliriz. Bug kullanmadıkça. Her türlü bug da bizim başımıza geliyor. Hangi seriyi sevdiysem o seride illa bir şey oluyor ya. Vallahi diyorum ki şu seri güzel diyorum. Ne güzel eğlene eğlene videosunu çekiyorum. Ama illa o seride bir şey oluyor abi ardından. Yani sevmediğim serilerde hiçbir şey olmaz. Lan sevdiğim serilerde başımıza illa bir şey geliyor ya. Şu bug olmayaydı çok da güzel olacaktı. Ama önemli değil abi. Şu an İtalya'da bu bizim için bir sorun değil ama diğer şeylerde sorun abi. İtalya'yı da komünist yapacağız ama Almanya'ya bazı topraklarını vereceğim. Tüm topraklarını tabii ki de İtalya'da bırakmayacağız. Aynı zamanda Libya topraklarını falan da İtalya'da bırakırız. Onlar bizim için problem değil. Yani İtalya'yı genel olarak vasal alacağımız kadar dövsek yeterli abi. Fazlasıyla dövmemize gerek yok. Fazlasıyla dövmemize gerek yok. Adamı evirip çevirip dövmemize gerek yok. Vasal alacak kadar dövsek kafidir abi. Bir de Hollanda topraklarını Almanya'ya verecek kadar. Onları vermem lazım. Yani onlar şeyde kalamaz abi. İtalya topraklarını, buradaki Norveç topraklarını da almamız lazım. Zaten Alman çıkmış oraya, gayet güzel. Alman orada güzel bir şekilde çıkmış. İlerliyor da. Güzel abi, güzel. İtalya bize hiç dayanamadı lan. Alman dayanmıştı ama İtalya'yı görüyorsunuz abicim. Hiç dayanamadı bize. Harbiden lan hiç dayanamadı. Şaka maka. Bayağı patır kütür ilerliyoruz yani.
Acaba savaş skorumuz şu an kaç oldu? 74 olmuş bile. Ben şu an mesela İtalya'yı vasal yapsam ama üstünde bir şey yapamıyorum. Sadece vasal yapabiliyoruz şu an. Fazlası yok abi. O fazlasını da almam gerekiyor. O fazlasını da almam gerekiyor. Sadece vasal yapmayla olmuyor. Sadece vasal yapmayla olmuyor. Şimdi şuraya da bir çıkarmayı at. Şuraya da at abi çıkarmayı. Hızlıca buraları da almamız lazım. Güzel. İtalya'nın tabii ki bu topraklarını almayacağım ama yani puan için almamız lazım abi. Yeterince şey alabilmek için. Nereden bana saldırdı şu an İtalya orasını bilmiyorum ama şu ordularımı birleşsin. Norveç'e bir orduyla bir çıkalım abi. Almanlar orada başarılı olamayacağı benziyor. Almanlar başarılı olamazsa biz başarılı olalım diyecektim ki Almanlar güzel başarıya ulaştı. Şimdi ben vasallaştıracağım abi İtalya'yı. Almanlar ise şunları bir alsın. Şöyle bir alsın abi Almanlar. Ben Almanları şuradan vereyim, onlar geri kalanını alır herhalde. Şunları şuradan bir verelim abi. Bu kadarını mı alıyorsun? Abi şunlar falan kaldı. Nasıl olacak bu iş? Şunu ver abi. Başka neyi verebiliriz? Ama buradan niye toprak alıyorsun sen? Allah Allah. Kim bu? Lan bırak lan şu toprağı. Bırak. Adama bak. Toprak alıyor oradan ya. Güzel. Bu şekilde anlaşmayı yapabiliriz. Ama Almanya kabul etmedi. İlk kabul etmedi. Neden kabul etmediğini söyleyeyim. İtalya'nın biz tüm topraklarını alıp öyle vasal salacağız abi. Yoksa bayrağı değişmiyor. Yoksa bayrağı değişmiyor abi. Hepsini alıp öyle vasal salmamız lazım. Ben onu unuttum. Bu arada Libya'yı Türkiye'ye verelim. Libya'yı Türkiye'ye verelim. Güzel. Onu da şimdi aklıma geldi. Libya'yı Türkiye'ye verelim abi. O da mantıklı olur. Libya'yı da Türkiye'ye verelim. Burada Afganistan'ı falan topraklarıma direkt katarım. Onlara ayrı bir şey yapmama gerek yok. Kendisi burada topuğuna sıktı. Ben de o topuğa artık başka şeyler sıkarım abi. Şurada artık bana savaş ilan etmiş. Güzel. Sevindik, sevindik. Yugoslavya'yı da hemen burada topraklarımıza katalım. Zaten bir toprağa kalmıştı adam. Utanmadan bir de bana savaş açıyor. Utanmadan bir de savaş açıyor. Bu arada şunu bir keselim. İspanya yenilmiş. İspanya yenilmiş. Birleşik Krallık artık çok daha güçlü. Çok daha güçlü Birleşik Krallık. Bu da bizim için bayağı sıkıntı olacak. Oo, orada bizi yendi. Bakalım başka yenebilecek mi Afganistan? Güzel. Genel olarak her şeyde başarılı olduk Afganistan seferinde. Umarım başarısız olmayız. Hadi ilerleyin aslanlar, hadi. Çok da fazla askerimiz yok bu bölgede. Fazla da basamıyoruz ama. Yani olduğu kadar Afganistan da fazla basamıyordur. Afganistan'dan ne kadar asker çıkaracak ki, değil mi?
Mantıken düşünüldüğünde o da çıkaramaz çok fazla bir şey. Hele Yugoslavya hiç çıkaramaz zaten. Şurada bir ufak bizi yenmiş olabilir ama daha da bundan fazlası gelmeyecektir efendim. Komünizme o da katılacak. Hadi o bir toprakta bana kalmış olsun. O bir toprakta bana kalmış olsun. Libya'yı alacağız bu arada. Direkt çıkıyoruz oraya. Türkiye şurayı mı almış? Ya şu gerçi şeyin ya. Malta. İngilizlerin de bu zamanda. Doğru. Onu unuttum. Saldırın abi. Saldırın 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 hemen. Hadi bakalım. Afganistan neden böyle bir eyleme kalkıştı acaba ya? Cidden. Tuhaf. Neyine güvendin sen? Sen komünizmle başa çıkabilir misin? Şurada büyük bir komünizm güç olan, komünizm güç ne lan? Komünist güç olan. Yani Sovyetlere karşı sen ne yapabilirsin abicim? Ne yapabilirsin? Neyine güveniyorsun sen? Harbiden gelmiş adam bana saldırıyor ya. Utanmıyor ya. Bana saldırıyor ya. Ordumuz sanırım denize indi efendim. Ordumuz denize indiği için biraz gelirimizde problem var. Ama bu demokratik ülkelerin gelirinde hiçbir şey yoktur. Sıkıntı yoktur. Adamlardaki nüfusa baksanız abi adamlar. Birden adamlar sanki bölünme geçirdi abi. Mitoz bölünme yaptılar sanki adamlar. Nüfuslara bak abi. O bug bizim için çok üzücü oldu ya. Umarım bir sorun olmaz. Umarım bir sorun olmaz. Afganistan'ı güzel bir şekilde dövüyoruz. Afganistan'ın bize dalması zaten ayrı bir hata. İşte bir şey yapamaz abi bize. Güzel ordumuz ilerliyor. İtalya'da sadece bir Libya kaldı. Orayı da alacağız. Tamamıyla. Saldırın oğlum. Saldır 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 saldır. İtalya'nın bu arada tüm topraklarını direkt olarak almam lazım. Yoksa şey olmayacak. Bayrağı falan değişmiyor abi. Direkt vasal saldığımızda o yüzden tüm topraklarını işgal etmemiz lazım abi. Ben onu denemiştim Almanya'da hatırlıyorsanız. Ama vasal alıp annexleyip de yapabiliriz aslında bakıldığında. Neden yapmayalım ki? Değil mi? Vasal alıp annexleyebiliriz. Gayet mantıklı aslında bakıldığında. Gayet mantıklı abi. Vasal alıp direkt annexleyebiliriz. Afganistan ufak bir direnişler falan. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tabii ki de bizle başa çıkamaz abi. Biz kimiz o kim? Ordularımız Afganistan topraklarında ilerlemeye devam ediyor. Güzel. Çin'e de girdik. Afganistan vesilesiyle abi. Afganistan bize bayağı bir yararlı oldu. Sayesinde Çin'e girmiş olduk abi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bu iyiliğinden dolayı. Bu bize olan iyiliğinden dolayı kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Çin'de de güzel güzel ilerleyeceğiz. Çin'deki toprakları acaba tamamıyla asimile etmiş mi? Etmiş. Orada da bize karşı bir direniş yapabilir o zaman. Oraya da orduları yollayalım Çin'e. Buradaki ordular yeter zaten. Afganistan daha fazla ne ordu getirecek ki bize karşı. Bu ordular gayet yeterli olur. Şunlar da şurada birleşsin. Sen bir yukarı çıkarsan güzel. Ne oldu abi bizim çıkarma? Bizim çıkarma ne oldu hocam? Güzel. Bizim çıkarma ne oldu bilmiyorum ama İtalya'nın çıkarması Roma'yı aldı abi. Bizim çıkarmanın ne olduğu meçhul ama İtalya Roma'yı aldı abi çıkarma yaparak. Çok güzel. Çok güzel.
Bizimkiler 2 saattir gelemedi abi. 2 saattir harbiden gelemediler. Saldırın oğlum. Şu son şeylerini de alalım. Abi sen şuradan direkt Roma'ya. Oo, ta zaten oraya gitmen gerekiyormuş senin. Liman mı yok oğlum şurada? Liman yap abi. Koskoca İtalya topraklarında sadece bir Roma'da liman var. Sadece bir Roma'da liman var. Bu arada bizim ordu gelene kadar oho. İtalya orada yayılır abi. İtalya orada yayılır. Ve biz de bayağı bir problem yaşarız abi. Afganistan'ın tüm topraklarını direkt olarak kendime katıyorum. Direkt kendime katacağım. İtalya'yı da direkt vasal alabiliriz ya. Hiç uğraştırmaya gerek yok. Hiç uğraştırmaya gerek yok abi. Vasal al İtalya'yı. Ve ardından da şuradan şöyle Almanya'ya topraklarını ver abi. Şöyle Almanya'ya şöyle toprak ver. Gerisi de herhalde. Daha biz ne yapalım abi? Daha biz ne yapalım Almanya için? Şöyle şöyle versek yeterli olur. Tamamdır yani. Bu kafi abi. Fazlasına gerek yok. İtalya'da kalabilir. Tamam. Şimdi İtalya. Şöyle hakaret edeceğiz. Usta seni bir şey yapmam lazım. Yanlışlıkla Alman'a sövmemişimdir umarım. Senin bir topraklarıma bir katmam lazım abi. Çok güzel. Şimdi bir vasal serbest bırak. İtalya. Ama bu topraklarda değil. Şunları seç. Bunları biz Almanya'ya geri vereceğiz. Şu şekilde. Tamam. Abi başkentin zaten ayarlı değil mi? Başkenti de Roma'dır yani. Şurayı da Türkiye'ye vereceğim. Libya'yı da Türkiye'ye vereceğim. Türkiye'de Osmanlı kurduracağız komünizm sayesinde abi. Evet. Bir vasal serbest bırak. Şimdi ticaret talep etle diğer devletlere topraklarını verelim efendim. Topraklarını verelim. Vatana millete hayırlı olsun. Abi Türkiye'ye şuradan... Lan İtalya'dan toprak almış Türkiye ya. Yok Avusturya almış abi. <laughs> Türkiye değil. Sana da şimdi hocam şöyle toprakları verelim. Hızlıca. Fırça moduyla. Kötü durmasın. Kötü durmasın. Güzel. Aramızı da iyileştirelim efendim. Güzel. Abi Komünist İttifak büyümeye devam ediyor. Bu ittifak artık İtalyanlar da katıldı. Bayrakları da değişti. Gayet de güzel oldu. Avusturya şuradan bir toprak almasaydı güzel olurdu ama sağlık olsun. Şunun da rengini değiştirelim hemen. Bu da şöyle bir kırmızı olsun abi. Bu da böyle olsun. Vallahi güzel, ittifakımız büyüyor. Fransa ile İngiltere'nin ittifakı acaba bir dağılsa güzel olur bizim için ya. Abi adamların nüfuslara bak. Hindistan bir isyan et oğlum. Vallahi bir isyan et ya. Bir isyan et de sevinelim. Neyse dostlar. Bu video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın ama.
Şurada da bizim topraklarımız var. Başka nerede var benim toprağım? Şunları da İtalya'ya verelim abi. Şunları da İtalya'ya verelim. Şunları da İtalya'ya verelim. Yani mazur görün dostlar. Bu video biraz kısa oldu ama bir sonraki bölümler biraz daha uzun olur. Biraz işim olduğu için erken bitiriyorum bu videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümde de artık Komünist İttifakı'na lan şu kalmış, şunu da verelim. Komünist İttifakı'na bu bölümde de İtalya kardeşimizi de kattık. Bakalım bir sonraki hedef Fransa gibi gözüküyor ama Fransa'yı nasıl alacağız? Fransa'yı nasıl alacağız? Şu Amerika'nın nüfusa falan bakın abi. Ne yapacağız? Nasıl alacağız bilmiyorum. Adamlar burada bir ton devlet salmışlar abi. Şuraya bak ya. Şuraya bak, harbi komedi. Kanada hala savaşta mı? Kanada Kanada ile savaşta. Kanada'nın da burada iç savaşı var. <laughs> Tuhaf. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenmeyi unutmayarak bana sık olabilirsiniz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.